Evet sevgili Kapı Magazin izleyicileri, Demos Fuarı'nın düzenlemiş olduğu 2014 Kapı Fuarı'nda ziyaretlerimiz devam ediyor. Şu anda Falez Çelik Kapı'nın standında bulunuyoruz. Falez Çelik Kapı birbirinden güzel ürünleriyle fuara katılmışlar. Çok ilginç, çok değişik kapılarla müşterilerinin karşısına çıkmış. İsterseniz biz ürünleri ve firmayı firma yetkililerinden tanıyalım. Daha detaylı bilgiyi onlardan alalım. Efendim biz sizi tanıyoruz ama izleyicilerimizin de tanıması açısından kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Teşekkür ediyorum. Öncelikle standımıza hoş geldiniz. Biz Falez Çelik Kapı, Antalya'da üretim yapan, şu anda 13-14. Yılımızı dolduran bir firmayız. Türkiye'de, bölgemizde ve Türkiye'nin bütün Türkiye geneldeki illerinde ve bunların ilçelerinde bayilik ağı herhalde en yaygın olan firmalardan biri olduğumuzu iddia edebiliriz. Ve bunun yanında 6'ya yakın yurt dışına ürün göndermekteyiz. Türkiye'yi yurt dışında temsil etmekte ve Türkiye içinde bizim için en katkı olan bir şeyin ihracat olduğunu ve buraya bir katma değer sağlayacaksak ihracatla yapabileceğimizi düşüncesinde olup son özellikle 4 yıldır buna çok ağırlık veren bir firmayız.
Peki efendim, Falez Çelik Kapı bu tür fuarları takip eder ve fuarlara katılır mı? Biz biliyoruz ama yurt içinde ve yurt dışında fuarlarda takip ediyor musunuz?
Şimdi zaten önemli olan bir ürünü üretmek, bir Ar-Ge ve bu ürünün tanıtılması, teşhiridir. Biz yurt içinde yılda ortalama 6 tane yurt içi fuarımız oluyor. Geçen sene örneğin 6 tane de yurt dışı fuarımız oldu. Her yıl bunu artırarak devam ediyoruz. Çünkü markamızı ve Türkiye'yi tanıtmak bizim en büyük ideallerimizden biri. Biz yaptığımız ürünlerde gerçekten çelik kapıda Türkiye'deki bütün imalatçı, üretici arkadaşlar Türkiye'nin bir marka olmasını sağladık. Çünkü bir gerçek var. Dünyada bir Çin gerçeği var. Evet. Türkiye üretimi adet bazında, kalite bazında şu anda marka olarak bugün siz de dolaşıyorsunuzdur. Yabancı ziyaretçileri de görüyorsunuzdur. Evet. Dünyanın her yerinden insanlar çelik kapı için artık Türkiye'ye gelmeye başladı. Bu önemli bir şey. Biz buna genel olarak bütün üretici arkadaşlarımız el birliğiyle herkes kendi segmentinde bir yol çizdi. Biz biraz daha farklı bir yol çizdiğimize inanıyoruz. Bizim farkımız da şu: Türkiye'de gerçekten marka değeri ve kaliteli müşterileri, tüketicinin geri dönüşü sıkıntısı yaşamayacağı, çelik kapı deyince aklına ilk önce hırsızlık gelir biliyorsunuz. Evet. Hırsızlıkta işte Avrupa standartlarında 3. Glass dediğimiz bir sınıfı alan firmalardan biriyiz. İşte bir yangına dayanıklı bir çelik kapı üreticilerinden birisiyiz. Kalitede bizde Türkiye'de A sınıfı dediğimiz bir üretim yapan, tamamen üretimimizi yekpare çelikten yapan, dayanımı, yüzey mukavemeti 50 tona dayanıklı, eğilmeye 10-15 ton dayanıklı bir çelik kapı üreticisiyiz. Ki bizim müşterilerimiz de zaten bizden ürün aldıktan sonra gerek yurt içinde olsun, gerek yurt dışında olsun bizim bu teşhirlerle ve üründeki memnuniyetlerinle bizim her yere yayılmamızı, marka değerimizi kazandırmalarıyla bu yerlere geldik.
Zaten ürünleri beraber inşallah dolaşacağız standımızda da. Bu farklılıklar bizim zaten Falez olarak takip edilen öncü bir firma olmamızı sağlayan yenilikler bizim Falez'le bütünleşmiş bir özelliğimiz.
Peki Osman Bey, biz birbirinden güzel kapıları görüyoruz ama her bütçeye, her keseye uygun kapı üretiyor musunuz yoksa belirli bir konsepte mi kapılarınız var?
Şimdi Falez'in şöyle bir özelliği var. Bir ürünümüzün bizim konsepte orta ve lüks diye adlandırılması beni biraz üzüyor. Biz ihtiyaca yönelik bir kapı üretiyoruz. Herkesin evi ve bir mahremi var. Burada insanlar aldıkları üründe bir cep telefonu, bir televizyon almıyorlar. Bir kere çelik kapı almanın ciddi bir konu olduğunu biz genel insanlara bunu bir anlatmakla başlıyoruz. Bazı şeyler vardır ki bugün alırsınız, yarın yenisiyle değiştirebilirsiniz. Ama bu kapı gibi, evin penceresi gibi bu tür ürünler eve bir kere takılır. Bunların yeniden değiştirilmesi çok zahmetlidir. Evde birçok hasara yol açar. Bu ürünün bir kere alınması lazım ve bunun doğru ürün olması lazım. Rakamsal boyutta söylenecek olursa orta ve üst segment diye adlandırabiliriz ama bütün segmentlerimizin hırsızlık için, uzun süre dayanımı için, bir olması gereken bir kapı özelliği için özellikleri tamamen aynı olup sadece kapının üzerine eklenen aksesuarlar, kaplamalarla fiyatları değişebiliyor. Ama bizim en büyük farklarımızdan birisi, hep bizim bizim diye diyorum, kusura bakmayın. Biz Ar-Ge'ye çok büyük ağırlık verdik. Bizde olup hiç kimse de bizi takip edilen bir firma olmamızı sağlayan, kapılarımızda patentli olan birçok özelliğimiz var. Ben kısaca...
Evet Osman Bey, ürünümüzü anlatıyorduk. Yeni bir ürün, farklı bir ürün, sizi diğerlerinden farklı kılan bir ürün.
Doğrudur.
Kısaca değinir misiniz?
Şimdi bu gördüğünüz bizim can güvenliği kapısı dediğimiz bir kapı. Biz çelik kapıdaki bir özelliğiyle farklı bir ürün elde edelim diye bir yola çıktık. Şimdi bu dıştan gördüğünüzde normal çelik kapı gibi görünen bir kapı. İçeri geçtiğimizde, buyurun sizi içeri doğru bir alayım kapımızda.
Çünkü bir anahtar hareketiyle kapınızın tek kanadını açarak güvende olacaksınız. Türkiye'nin ilk ve tek çift kanat açılır kapısı güvenli bir şekilde konuşmanızı
Evet, çok ilginç bir kapı. Çift girişli bir kapı gibi geliyor ama.
Evet, şimdi sürprizi içeride göreceksiniz. Şimdi bunu biraz size şöyle anlatmamız gerekiyor. Şimdi kendimizi müşteri olarak düşünelim. Evin bir bayanız, bir evin erkeği olarak. Normal bir çelik kapı mantığında evimize bir misafir geldiğinde, bir kapı zili çaldığında yapılan kapı dürbününden bir bakma hareketidir. Karşıdaki insan bize güven veriyorsa rahat bir şekilde kapınızı açarsınız.
Evet.
Ama karşıdaki insan size güven vermiyorsa, çelik kapıcılık tanımadığımız birisi ise burada bir kelepçemiz vardır.
Tanımadığınız bir insansa.
Kelepçelerden şurada 3-4 santimlik bir açıdan insanları görebilirsiniz.
Evet.
Ama ne yazık ki şu anda karşıdaki insan kötü niyetli mi, iyi niyetli mi, kılık kıyafeti, bunları anlayamıyorsunuz. Ki haberlerde de okuduğunuzda aile hekimiyim, postacıyım ya da evin sucuyum, tüpçüyüm gibi bir insan geldiği zaman sizin evinize siz şu kola bastığınız anda güvenliğiniz bitiyor.
Farklı kimliklerde, evet.
Evimizin bir mahremi var. Ne yazık ki bu kadar basit olmaması lazım bu iş diye bu işe çok kafa yorduk.
Evet.
Bizim bu kapıdaki en büyük farklılığımız şu. Evinize kim gelirse gelsin kapınızı direkt açmayın. Evinizin içinde şu gördüğünüz kilidiniz var. Bu kilidinizi çevirdiğiniz takdirde kapınızı açtığınızda bir sürprizimiz var size.
Eyvah eyvah. <laughs> Bir kapı daha çıktı.
Burada bir kapı daha var.
<laughs> Kapı içinde kapı.
Burada 8 milim, 2 milim çelik, 6 milim MDF'den bir kapınız daha var. Bu kapının en büyük özelliği bu gördüğünüz gözeneklerden görsel kontrolünüzü yapabiliyorsunuz.
Dışarıyı görüyorsunuz. Evet.
Basit el alışverişi, pizzanız geldi, postanız geldi, alıp bunu işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Hiçbir zaman kimseye kapı açmanıza gerek yok. Ya birisi geldiğinde satıcı da olabilir bu. Sizin tüpçünüz ya da sucunuz da olabilir. Çalışan insanların yüzde kaçını tanıyorsunuz?
Çok haklısınız.
Sabıkası mı? Sabıkası belki sizin evinizi kontrole geliyorlar. Burada basit işlerinizi yaptıktan sonra kapınızı kapatıyorsunuz. Kapınız eski halini alıyor. Kilidinizi açtığınızda kullanımınızı, kapınızı normal bir kapı olarak devam ettiriyorsunuz. Bu dünyada eşi benzeri olmayan bir ürünümüz. Patenti de bize ait olan bir ürünümüz. Ama bu bizim bir şey bulmaktan ayrı kullanım açısından sizde evinizi koruyacak olan, sizi koruyacak olan, siz evdeyken canınızı koruyacak olan bir üründür.
Evet.
Teknik olarak da bir sıkıntısı, bir hırsızlık ve benzeri şeylerde açılamayacak, ben iddia ediyorum, dünyadaki tek kapı.
Yani kapının hem güvenliği var hem de şahıslara özel bir tedbiri var.
Kullanımı var. Çünkü bu kapının kalınlığı ortalama 18 santime geliyor.
Evet.
18 santimlik bir yerde kilit sistemine ulaşıp da hırsızın kapı açması, işin kötüsü çilingirin de kapıyı açması imkansız. <laughs>
Eyvah. <laughs> Sıkıntıya girdiğimizde faleze başvuracağız.
Her güvenliğin buna göre bazı zahmetleri de oluyor. Bu özelliklerimizden sadece birisi. Biz çelik kapılarımızın, istersen şöyle bir devam edelim.
Tabii buyurun.
Duble kapılarımız. Mesela bu da duble kapılarımız. Duble kapıların ortalarında böyle bir kayıt uygulamamız var. Duble kapı deyince aklımıza villa kapıları gelir.
Evet.
Bizim de fabrikamız Antalya'da olduğu için bizim bölgemizde çok karşılaştığımız olay olan bir üründür. Orta kayıt genelde sacın bükümleriyle ve contasız olur. Biz özel contalı orta kayıtlar yaparak izolasyonda dört taraftan birden baskılı bir kapı sistemi ortaya koyduk. Şöyle devam edelim isterseniz.
Hı hı.
Bu gördüğünüz ürünlerimiz çelik üzerine laminasyonlu ürünlerimizdir. Şimdi çelik kapı deyince akla bütün arkadaşlarımız ve bizler yıllarca bir çelik konstrüksiyon yaptık. Üzerine mobilya ve MDF kaplamalı malzemeler bu kapıları tamamladık.
Evet. Tamam.
Ama ister istemez bu kapının takılacağı yeri bilmeden biz bunları ürettik. Ama şöyle bir gerçek var. Dünyada özellikle Arap ülkelerinde villa, müstakil ev o kadar çok fazla ki bizim ürünlerimiz orada zaman içinde sıkıntı görmeye ve Türk malını, bizim mallarımızı kötülemeye başladı. Biz bu işe de bir kafa yorduk. Şu anda gördüğünüz ahşap görüntüsü var ya. Efendim bu ahşap değil.
Evet.
Bu direktman çelik.
Şu anda ahşap değil mi bu?
Ama birebir ahşap görüntüsünde.
Şimdi bu bizim bir argemiz. Bir Arçelik Beko beyaz eşyadaki sistem, çelik üzerine laminasyon hatları aldık. Bu güneşten, ısıdan, sudan etkilenmeyecek olan bir malzeme ve tutkal sistemiyle galvanize olan çeliğin direkt üzerine kaplanmasıyla elde edilen bir.
Evet, burada da yeni bir ürünümüz var. Farklı bir ürünümüz var.
Şimdi yine aynı şekilde gördüğünüz kapıda mobilya değil, çelik üzerine laminasyonlu bir ürün. Yine ahşabın sıcaklığını bir müstakil evde sağlayabilmeniz. Ha, müstakil ev deyip de sadece müstakil ev düşünmeyin. Evlerin dış bölümü apartman da olsa insanların kontrolünde değildir.
Evet.
Tabii ki biz hep müstakil ev ve dış cepheden bahsettik. Bir apartmanda da bu böyledir. İnsanlar evin bayanı evin iç kapısını siler, kontrol eder, her zaman önündedir. Ama evin sokak tarafı sizin kontrolünüzde değildir.
Doğru.
Şimdi bu laminasyonun en büyük özelliklerinden biri de sadece sıcaktan, sudan etkilenmesi değil, çizilme ve benzeri değerlerinin diğer bir mobilya MDF üzeri kaplamalara göre 10 kat, 20 kat daha dayanıklı olmasıdır.
Çok güzel. Dışarıdan bir zarar verme olasılığını iyice sıfıra indiriyorsunuz.
Tabii kontrol altına almış oluyoruz.
Evet, çok doğru. Burada da zannedersem cam kapı mı?
Evet, şimdi bu ürünümüz, ben 2014 trendlerinin bunlar olacağını düşünüyoruz. Şu anda gördüğünüz üzerinde damper cam, üzerindeki altında da özel bir boyama sistemi var ve paslanmazlarla elde edilen bir konsept. Şu anda yurt dışından gelen herkesin resmini en çok çektiği bir ürünün karşısındasınız ki 2014'te bizim trend olarak düşündüğümüz bir ürün. Bu gördüğünüz sistemlerle biz yaptığımız her ürünle takip edilmemiz sadece yurt içi değil. Anlattığım insanları bir görseniz. Kayserisi olan arkadaşlarımızla da buraya gelip hep sohbet ediyoruz.
Evet.
İşte Çin'den gelip kapıların resimlerini çekiyorlar. Bir İtalyan firması vardı. Biz bunu kullanabilir miyiz? Bunun bize başvurusu ve benzer şeylerde yardımcı olabiliyor musunuz dediler. Şimdi biz takip edilen bir Türkiye'de firmalardan hem kendimiz olduk hem de Türkiye zaten takip ediliyor.
Evet.
Buna gurur duyuyoruz. Ve bu mesela 2014 trendlerinden birisi. Krom, etrafındaki kaplaması, üzerindeki damperli camıyla yeni modellerimiz, yeni segmentlerimiz.
Peki camın kapıda olması güvenlik açısından ne getirir?
Artılarını söyleyeyim ben size. Eksisi yok. Bu damperli cam zaten biz bunların kapıları, camı bir çelik kapıda kullanmak doğru bir seçim olması için doğru bir kapı olması gerekiyor. Çünkü bizim çelik kapımız biraz önce anlattığım özellikleri 15 ton eğilmeye dayanıklı, yüzey mukavemeti 50 ton olan bir kapı.
Evet.
Eğer eğilen bir çelik kapı sistemine siz cam koyarsanız evinizde o an için olmasa da zaman içinde hızlı bir çarpma, araya bir şey sıkışması esnasında damperli camın hepsini parçalarsınız.
Evet.
Ama bizim gibi bir kapıda eğilme ve yüzeydeki mukavemeti olan bir kapıda damperli bir camı kullandığınızda kapıya mukavemet kazandırırsınız.
Cam mukavemetini.
Tabii üzerindeki bir MDF'den daha da sağlam bir malzeme oluyor.
En sert malzemelerden biri cam çünkü.
Artıları olduğu için kapıya artı katarsınız.
Evet. Çok doğru. Gerçekten Falez Çelik Kapı'yı takdir etmek lazım. Birbirinden güzel, birbirinden şık ürünleri bize tanıttınız. Evet sevgili izleyicilerimiz, sizin için fuar gezimize devam ediyoruz. Falez Çelik Kapı'nın birbirinden güzel ürünlerini sizin için tanıttık. Sağ olsun Osman Beyler bize ürünleri hakkında yeteri kadar bilgileri verdi. Kendisine de buradan teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Osman Bey çok sağ olun. İyi fuarlar diliyoruz.
Kendinize iyi bakın efendim.
Hoşçakalın.